Baba ne yapıyorsun burada?
Bekleyin beyler, yürü. Yürü lan yürü. Ne var lan, neye geldin?
Borçları yeni temizledik baba. Onca para saydım eline. Eve bir kuruş bile bırakmadan doğruca kumara koşmuşsun. Ayıp oluyor artık.
Başlatma lan sen de ayıbından. Bas git. Elimden bir kaza çıkacak. Ne yapıyorsun lan sen?
Anamın kardeşlerimin rızkını bu masada yedirmeyeceğim sana.
Yedirmeyeceğim. He?
Yedirmeyeceğim.
Adam mı oldun lan sen? Al git lan. Defol git. Bir daha o eve giremeyeceksin. Defol. Tamam beyler.
Bu maç sizin için WBC'ye
X11.